Terör örgütü PKK'nın Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin Kahramankazan yerleşkesine gerçekleştirdiği hain saldırının ardından TUSAŞ'tan da bir açıklama geldi. Birlik ve beraberlik mesajı verilen mesajda, ülkemizin geleceğine yönelik ara vermeden çalışmaya devam edeceğiz ifadeleri kullanıldı. Terör örgütü PKK, TUSAŞ'a yönelik bir saldırı gerçekleştirdi. Saldırının ardından TUSAŞ bir kararlılık mesajı yayımladı. Terör örgütü PKK, Türkiye'nin savunma sanayini hedef aldı. Türk havacılık ve uzay sanayine yönelik bir saldırı gerçekleştirdi. Saldırıda 5 vatandaş şehit oldu, 22 kişi de yaralandı. Hain terör saldırısının ardından TUSAŞ bir mesaj yayımladı. TUSAŞ mesajında gerçekleştirilen saldırı sadece şirketimize yönelik değil, tüm savunma sanayimiz ve milletimize yönelik bir saldırıdır. Fakat her badireyi güçlü bir şekilde atlatan milletin bir evlatlarıyız. Bu saldırıyı da birlik ve beraberlik içerisinde atlatarak ülkemizin geleceğine yönelik ara vermeden çalışmaya devam edeceğiz denildi. Saldırının ardından TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu da hiçbir saldırı ülkemizin milli savunma sanayindeki kararlı duruşunu ve gelişimini engelleyemeyecektir ifadelerini kullandı. Efendim, hain terör örgütünün saldırısına dünyadan da tepkiler geldi.
TUSAŞ'ın Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki tesislerine yönelik terör saldırısı gerçekleştirildi. Saldırılarda 5 kişi şehit oldu, 22 kişi yaralandı. Saldırı sonrası dünya genelinde birçok ülke ve uluslararası kuruluştan tepki açıklamaları yapıldı. Saldırı kınanırken Türkiye'ye destek mesajları iletildi. Teröre karşı ortak mücadele vurgusunda bulunuldu. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Kahramankazan tesislerine yönelik terör saldırısını kınadı. Rutte, Ankara'dan gelen ölü ve yaralı haberleri endişe vericidir. NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındadır. Terörizmin her türlüsünü şiddetle kınıyor ve gelişmeleri yakından takip ediyoruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini kaydeden Rutte, kendisine NATO'nun desteğini aktardığını belirtti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres terör saldırısına ilişkin yazılı açıklama yaptı. TUSAŞ'a ilişkin terör saldırısını şiddetle kınadığını belirten Guterres, hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı dileklerini iletti. Guterres yaralılara acil şifalar diledi. Birleşmiş Milletler Türk halkı ve hükümetiyle dayanışma içindedir ifadesini kullandı.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell de saldırıya ilişkin açıklamada bulundu. Terörün her türlüsünü şiddetle kınıyoruz. Avrupa Birliği bu zor zamanda Türkiye ile dayanışma içindedir ifadelerini kullandı. Yunanistan'dan da bir açıklama geldi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis sosyal medya hesabından Ankara'da bugün düzenlenen terör saldırısını şiddetle kınıyorum. Düşüncelerimiz ve en içten taziyelerimiz hayatlarını kaybedenlerin aileleriyle birlikte paylaşımında bulundu.